Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi vlog çekeceğiz arkadaşlar. Yani yetmiş sekiz abonede vlog çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız biraz. Yani bir tane biraz kedi seveceğiz falan. Kediye gidelim arkadaşlar hemen. Aslında arkadaşlar evi tanıtsam daha iyi. Arkadaşlar ev böyle. Vallahi çok güneş var, göremiyorsunuz. Ben şu gölgeye geçeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Şu an gördüğünüz gibi şurada camimiz var. Bakın şöyle görürsünüz. Arkadaşlar çok güzel. Sabahları her şey yapılır burada. Gördüğünüz gibi şurada da oyun oynama yeri var. Her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Ah. Abi çok sıcak. Şimdi arkadaşlar kuzenimin odasına geldik. O da böyle. Aslında sorun değil ama güzel bir oda. Ders çalışıyor kuzenim. İyi be. Arkadaşlar Edirne'de iki hafta kalacağımız için böyle bir yer var. Güzel. Yani kardeşim şu şurada yatıyor arkadaşlar. Şu yastıklı olan yerde. Ben, ben de annemle burada yatıyorum arkadaşlar. Hemen öbür odamıza geçelim. Bu arada arkadaşlar üzerimi giymedim, daha pijamam var. Kusura bakmayın. Bu arada daha oda kalmamış. Şimdi birazdan Robin'i sevmeye gideceğiz arkadaşlar. Robin'i de sizlerle tanıştırırım. O zaman hemen Robin'in odasına gidelim. Evet arkadaşlar, Robin'in odasına geldik. Şu an Robin'i sizlere göstereceğim. Robin! Ne yapıyorsun? Çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Arkadaşlar Edirne'de iki hafta kalacağımız için yani Robin'i de çok seviyorum. Çok terledim, kusura bakmayın. Robin. Arkadaşlar Robin. Arkadaşlar Robin hatırına bir like atar mısınız? Robin hatırına bir tane like atın. Bakalım kaç like olacak. Arkadaşlar vallahi videoyu burada bitireyim mi diye şey diyorum ama tabii ki de şaka. Ama daha ne yapacağımı bilmiyorum yani. Bu oda da böyle arkadaşlar. Böyle küçük bir oda. Robin, videoya el salla. Görüşürüz. Tamam, Robin bize küsmüş şimdi. O zaman arkadaşlar şimdi ne yapacağımı bilmiyorum ama Hemen başka bir şey yapayım. Arkadaşlar terastayım. Terasta vlogu bitirmek istiyorum. Bunun ikinci bölümde gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar da. Eğer vlogun, vlogumuzun ikinci bölümünü istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.